Terörle mücadele ve F-16 konusunda yaşanan sıcak gelişmelerle ilgili ABD'li yetkililerden açıklama geldi. Biz PKK'yı da terör örgütü olarak görüyoruz diyen yetkililer iki ülke arasında daha fazla bilgi paylaşımı ve işbirliği yapılacağının mesajını da verdi. ABD'li kaynaklar F-16 satışının son derece önemli ve büyük bir fırsat olduğunu da söyledi.
ABD'li diplomatik kaynaklardan PKK ve Suriye'deki uzantılarıyla mücadele konusunda önemli açıklamalar geldi. Türkiye'nin YPG ile yapılan ortak tatbikatlara verdiği tepkilere karşılık ABD'li yetkililer, Türkiye için PKK'nın öncelikli olmasını anlıyoruz dedi.
Biz PKK'yı da terör örgütü olarak görüyoruz. PKK'nın terörist faaliyetleriyle mücadele konusunu son derece önemsiyoruz. Daha fazla bilgi paylaşımı yapılması için Suriye'deki meseleleri ikili olarak ele alacağız. Türkiye için PKK'nın öncelikli olmasını anlıyoruz. Güvenlik konusunda yapıcı olmamız gerekiyor.
DAEŞ'la mücadelede gündemdeydi. Yetkililer ABD'nin Suriye politikasında ve DAEŞ'la mücadele konusunda bir değişiklik yok. Türkiye'de ABD gibi DAEŞ'la mücadele ediyor. Birlikte hareket etmeliyiz mesajı verdi. ABD'li diplomatik kaynaklar, İsveç'in NATO üyeliğinin Türkiye tarafından onaylanmasının ardından hızlanan F-16 sürecine de dikkat çekti.
F-16 satışı son derece önemli ve büyük bir fırsat. Bu fırsatı iyi değerlendirmek gerekiyor. F-16 konusu NATO'nun güçlenmesi ve kolektif ortak güvenliğimiz açısından önemli. İki ülkenin de birbirine destek sağlaması gerekiyor.